Sarhoş oldum, geceliyorum. Aklımda sorular çözemiyorum. Gündüz mü gece mi bu göremiyorum.
Pa, pa.
Tek sen de suç deme sakın bana, etmem kabul. Geçsem de vur beni her seferinde böyle yaparak yesem de tuş geçmez gurur. Harcayıp ömrümü tüketip pişirir.
Dursana. Abi bu çok yanlış. Böyle yapamazsın ama. Harbiden yapamazsın. Harbiden doğru değil. Ama bir şey, hayır hayır, ben çocuğa söylemiyorum bunu. Bu şekilde abi şuradan attınız çocuğu. Yani hiçbir şey yok. O zaten birazdan giderdi yani, anladın mı? Bunu yapmaya hiç gerek yok abi. Harbiden gerek yok. E hadi gelecek şimdi o çocuk buraya. Gelsin gelsin. O çocuk buraya gelebilir mi? Beraber Ela söyleyeceğiz onunla. Gelsin ya. Gel gel, nereye gittin gel. Beni duyuyorsan gelebilirsin. Sesimi duyabiliyor musun? Bayağı da hızlı koştu ya. Abi böyle bir şey yapmayın, gerek yok. Gerçekten gerek yok. Yani biz bıçaklanmadığımız sürece hiçbir şey yok yani. Sorun yok bence. Nerede, burada mı? Gitmiş. O zaman bu Ela ona gelsin. Şimdi zıplayabiliriz.